Biliyor musunuz? Dünya genelinde kadınlar erkeklere tanınan yasal hakların yalnızca dörtte üçüne sahiptir.
Kadınların ev işlerine ücretsiz olarak katılımı erkeklerin üç katı daha fazladır.
Covid on dokuz salgını kadınların ev içi iş yükünün artmasına sebep olmuştur.
iki bin on dokuz yılı TÜİK verilerine göre işgücüne katılım oranı kadınlar için yüzde otuz dört virgül beş iken erkekler için yüzde yetmiş bir virgül sekizdir.
Dünya Ekonomik Forumu'nun iki bin yirmi yılı küresel toplumsal cinsiyet uçurumu verilerine göre Türkiye yüz elli üç ülke arasında yüz otuzuncu sıradadır.
Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum demektir.
Türkiye, kadınların ekonomiye katılım ve fırsat eşitliğinde yüz elli üç ülke arasında yüz otuz altıncı sıradadır.
Kadınların eğitime katılımı sıralamasında Türkiye, yüz elli üç ülke arasında yüz on üçüncü sıradadır.
Kadınların politikaya katılımı sıralamasında Türkiye, yüz elli üç ülke arasında yüz dokuzuncu sıradadır.
sekiz Mart bir kutlama günü değildir. Kadınlar ve kız çocuklarına uygulanan ayrımcılığın ortadan kaldırılması için bir farkındalık günüdür.
Kadınlar, dünyada günlük toplam çalışma saatinin yüzde altmış altısında yer almasına rağmen gelirin yüzde onuna, mülkiyetin ise yüzde birine sahiptir.
Kadın-erkek eşitliğinden anlaşılması gereken biyolojik anlamda eşitlik değildir. Fırsatlara, kaynaklara, hizmetlere erişimde eşit olmak demektir.
Mesleğim cinsiyetimle tanımlanamaz. Hangi mesleği seçeceğim benim tercihimdir.
Cinsiyet eşitliği bir imtiyaz değil, haktır.
İnsan hakları temelinde sosyal, siyasal ve ekonomik eşitliğin tam olarak sağlanabildiği, şiddetin ve sömürünün son bulduğu günlere kavuşmak dileğiyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.